Sıradan bir Tycoon oyunu mu yoksa sıra dışı bir Tycoon oyunu mu sunuyor bize? Kendi tavernanızı kurmaya hazır mısınız? Taverna aslında Yunan kültüründen geliyor. Tavernayı bizdeki çalgılı çengeli meyhanelere benzetebilirsiniz. Hatta benim gözümde aynısı diyebiliriz. Tabi bu dizilerde eski gördüğünüz meyhanelerden de değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdiki modern meyhanelerden bahsediyorum. Türk gençleri tarafından geliştirilen bu inn Tycoon oyununa gelin hep beraber bir inceleme yapalım. Bu tavernada neler yapıyoruz? Oyun bizi boş bir arazide, boş bir mekanda başlıyor. Tavernamıza masa koymamız ve garson almamızı istiyor oyun bizde. Personel listesinde ilk garsonumuzu aldık. Karşımıza direkt Fahriye çıktı. Bu arada ben oyunu Türk gençlerin tarafından geliştirildiğini bilmeden oynuyordum. Bu Fahriye ablayı garson olarak aldım oyuna, sonra oyunu ilerleyen seferlerinde yine garson alımları yapıyordum. Barmen almak istiyorum Ziyaettin. Aşçı almak istiyorum Çağan. Dedim bu kadar Türk ismi tesadüf olamaz, bir bakayım edeyim dedim. Küçük bir araştırma yaptıktan sonra oyunun Türk geliştiriciler tarafından geliştirildiğini öğrendim. Ve aslında kanım daha çok ısındı oyuna. Çünkü oyun güzel arkadaşlar. Oyun ilerleyişi aslında düşündüğünüz gibi. Her müşteriye gidip geldiğinde XP'ler kazanıyorsunuz. Tabi o müşteriyi memnun edebilirsiniz. Bu müşteriler ödemelerin yanı sıra sizlere bahşiş de bırakabiliyorlar. Geçiminizi böyle de sağlayıp oyununuzu ilerletiyorsunuz. Oyun içerisinde müşterinin size karşı verdiği olumlu veya olumsuz yorumlar var. Ne kadar olumlu yani yeşil emoji alırsanız o kadar güven puanı alırsınız. Kazandığınız XP'ler ile seviye atlıyorsunuz. Seviye atladıkça yeni özelliklerin kilidi açılıyor. Altın kazanıyorsunuz ve gelişim puanı veriyor. Bunların her şeyine okeyim de abi neden altın veriyorsun bana seviye atladığım için? Tamam Tycoon oyunu da biraz zorlasam mı abi ya? Yeni özelliklerin nesnenin kilidi açılması çok iyi evet. Hatta personel sayının yükselmesi de çok iyi ama altın vermesini pek hoş karşılamadım. Gelişim puanı vermesi de harika. Yeni nesnelerin ister kilidini açın bu puan ile, isterseniz gidin çalışanlarınıza kullanın, onların özelliklerini arttırın. Hatta gidin yüksek maaş alan çalışanlarınıza uygulayın, maaşını azaltın. Böyle bir özellik olması tuhaf aslında. Yanındaki çalışan elemanın rütbesini yükseltiyorum, geliştiriyorum ama maaşına kesinti yapıyorum. Bunun yanında gün sonu değerlendirmesi bulunuyor. Her gün sonunda maaş ödemesi yapıyorsunuz. Yaptığınız maaş ödemesi kazandığınız parayı geçmemeli. Geçebilir fakat paranız eksiye inmemeli arkadaşlar. Diyelim benim gibi bodozlama oyunuzu kontrol edemediniz. Dengeyi kuramadınız. İşte o zaman oyun size 3 gün daha süre tanıyor. Eğer diyor 3 gün sonunda daha bakiyeni toparlayamazsan işletmeni kapatıyoruz diyorlar. Ben <laughs> korkusundan 3 gün bekletmeden hemen seri seri kapattığım için tam bunun sonucunu öğrenemedim. Ama öyle bir şey olursa da kapatılacağını düşünüyorum. Her Tycoon oyunda olduğu gibi bu oyunda da altın çok önem arz ediyor. Altın ile tavernanızı geliştirebiliyor, yeni odalar, yeni mekanlar oluşturabiliyorsunuz. Tavernanızı banyo ve yataktan tutun mahzen, oyun alanı ve çiftçiliğe kadar birçok çeşitlilik bulunuyor. Taverna insanların evi olarak görmesini sağlamanız lazım. İstediklerinde uyumalarını, istediklerinde duş almalarını, oyun oynamalarını sağlamanız gerekiyor. Oyunda küçük çaplı etkinlikler de bulunuyor. Yeni yılda ya da başka bir etkinlikte tavernanızın etrafı direkt değişiyor. Tüm gün çalıştığınız ettiğiniz gün sonunda iyi bir miktar para kazandınız ve gün sonu yaptınız. Sizden kart seçmenizi istiyor. Bu kartları şöhret puanınıza göre seçmeniz gerekiyor. Başta belirttiğim özellik aslında müşterilerden yeşil emoji puanı aldığınız takdirde şöhret puanınız daha da çok yükseliyor. O yüzden alacağınız derece de önemli müşterilerden. Bu şöhret puanı ile bir sonraki oyun gününde bizim işimize yarayacak Avantajlı kartları seçebiliyorsunuz. Eğer diyorsanız ben çok zenginim diye şöhreti de puanla alabiliyorsunuz. Etkinlikler seçmekle de bitmiyor. Oyunda 3-5 günde bir mevsim değişiyor. Bu mevsim geçişleri de sizin için çok önem arz ediyor. Her mevsimin kendine göre avantajları ve dezavantajları bulunuyor. Mevsime göre oyun içerisi de değişiyor. Kar yağıyor, yağmur yağıyor. Soğuksa ona göre kapanıyor hava. Sıcaksa güneşli hava ki sadece görünüşte değil bu. Kışın müşteriler daha çok yatağı kullandığı için yatak fiyatını arttırıyorsunuz ve size daha çok bahşiş veriyorlar. Yazın da banyo çok kullanıldığı için aynı şey banyoda geçerli oluyor. Bu yüzden bu mevsim geçişleri ve gün sonu seçeceğiniz etkinliklere, kartlara dikkat etmeniz gerekiyor. Oyunuzu büyük ölçüde değiştirecektir bu özellikler. Tavernanızı tatlı tatlı yönetiyor, müşterilerle iletişime geçiyor, gülüp eğleniyorsunuzdur da ayıptır sorması bu yere asidi kim döktü? Ulan bu asidi kim döktü yere? Taverna ortasında yeşil bir pislik var. Bu ya kusma ya da örümcek adamdaki yeşil canavardan gelme ya da biri asit döktü yere. Asit olayı daha mantıklı geldi bana. Işığın pili bitiyor arkadaşlar. Dayanmadı maalesef. Temizlikçi tutana kadar biz temizliyoruz bu pislikleri. Temizlikçi tutunca o hallediyor zaten. Siz elinizi hiçbir şeye sürmüyorsunuz. Her neyse insanlar mışıl mışıl yataklarında yatarken birdenbire ne oldu dersiniz? Sepetle kapıma evcil hayvan bırakıldı. Bir de hangi evcil hayvanı istersin diye soruyorlar. Bana seçim imkanı sunuyorlar. Bana sunmuş 5 tane seçenek. Ben oradan tabii ki çoban köpeğini seçeceğim. Bu da soru mu yani? Ne kadar tatlı kediler olmuş olsa da biz çoban köpeği tarafındayız. Köpeği de aldık, tavernamızın en başına yerleştirdik. Artık bahşişleri ondan sonra. Biz elimizi ayağımızı komple çektik. Diğer gün biri daha bıraktı sepeti. Bu sefer kedilerden birini seçmemi istediler benden. Maşallah benim kapıda yol geçen an oldu. Herkes evcil hayvanını bizim tavernamızın önüne bırakıyor. Bu evcil hayvanı da aldık. Bu sefer kediyi aldık. Dedim bizim çoban köpeğiyle tatlı tatlı beraber çalışırlar. Beraber bahşiş toplarlar. Artık Tycoon oyunu bizim için yeni başlıyordu. Tüm kontrol tavernada çalışanlardı. Biz sadece emir komuta zincirini yapıyorduk. Tavernayı büyüttük ettik, hop bir bildirim yayınlandı krallık tarafından. Neymiş, mülteci dalgası geliyormuş. Bu mülteci dalgasında kraliyet ülkeye mülteciler alacakmış. Vızır vızır sonumuz Türkiye doğru gidiyor diye düşünürken bizim de ekmeğimize bal sürülmedi değil aslında. Kraliyet mülteci çalıştırmam karşılığında maaş ödemelerimde indirim olacağından bahsetti. Bana 4 tane mülteci al, toplam maaş ödemeni %10 azaltayım dedi. Dedim kralım sizi çok yaşayın. Bakın 10 saniye bile sürmeden hıp hızlı 4 tane mülteci çalışan çektim. Bizim ülkemizde de bu yöntemi çok kullandılar ki hala kullanmaya devam ediyorlar. Neyse videomuza devam edelim. Bu tarz küçük etkinliklerde hiç beklemiyordum. Yani birdenbire kraliyetten bildiri var. Mülteci dalgası ülkemize giriyor filan diye şaşırdım başta. Ama sonra hoşuma gitti. Tycoon oyunlarında fazla hikayesel bir şey göremezsiniz. Sadece para için yönetirsiniz. Fahriye ablamın bir baktım elinde bir şeyler var. Dedim kız onu hemen getir yanıma. Masanın antik madeni para bulmuş. Parayı sen nereden buldun demeye kalmadan cepledik hemen. Hikayesel ilerlemede bu madeni parayla ne yapmamız gerektiğini söylüyorlar. İstersek hemen satabilir ve para kazanabiliriz. İstersek antik bulduğumuz haber verip şöhret kazanabiliriz. İstersek de tüccarı bekleyip ona sorabilirdik ki biz tabii ki tüccara sormayı tercih ettik. Bu antik parayı niye millete kaptırayım? Böyle bir şey varsa da parayı çevirir katır kutur tavernayı yükseltirim diye düşündüm. Antik gizemli altınla haşır neşir olduktan sonra falcı abla geldi hayır alamet. Gelmiş Fenerbahçe şampiyon olacak gibi uçsuz bucaksız hayalde satma.
Fenerbahçe.
Fakat bu gece sadece geceleri gözükecek ateş böcekleri ortaya çıkacakmış. Eğer onları yakalarsam hanın kaderi değişecekmiş de öyle bir şeyler geveledi durdu. Biz de ne yaptık? Tabii ki inandık <laughs> falcıya ve çevredeki ateş böceklerini avlamaya çıktık. WASD ile etrafa bakınıp ateş böcekleri yakalamaya çalıştım. Oyunda bu tarz hikayesi ilerleyen etkinliklerin olması da cidden çok iyi. Sizi bu etkinlikler sayesinde oyunda daha çok tutuyor aslında. Daha çok azim ediyorsunuz oynamak için ve başarmak için. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Oyunu geliştiren arkadaşlara şimdiden teşekkürümü iletiyorum. Oyun cidden çok başarılı olmuş. Hoşuma gitti. Tycoon oyunlarını fazla oynayan biri değilim fakat taverna kontrol etmek cidden çok hoşuma gitti. Ve oynayıp deneyimlemek istedim. Ne kadar çeşitli etkinlikler sunsa da bir Tycoon oyunu olduğunu unutmayalım. Tycoon oyunlarının yapısı gereği belli bir yerden sonra düzeninize oturduktan sonra aynı şeyleri tekrarlamaya başlayacak. Ve bir yerden sonra sıkılmaya başlayacaksınız ki bu Tycoon oyunlarının kaderidir. Bu tarz oyunlarda ilk önce her zaman para kazanmak olmalı ki amaçları bu zaten oyun içerisinde. Steam üzerinden satılan bu oyunun normal fiyatı 5 dolar civarında. Benim videoyu çektiğim tarihte indirimi bulunuyor. %50 indirimle yarısına denk geliyor. 5 dolar da değer, 2,5 dolar da değer arkadaşlar. Kısaca bu oyun her türlü parasını hak ediyor. Mutlaka deneyimleyin. Böyle videonun devamı için beğeniyorum, abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.